Peki bu şimdi radikal bir karar olmuş yani. Tam değil mi? Yeni çıkan şarkı bu. Ha.
Evet, evet, en son çıkarttığımız şarkı.
Tam yaza giriyoruz. Millet Beach Club, eller havaya şarkıları falan çıkıyor.
Eller havaya.
Belki de akıllıcadır. Ben bak bu tür cesur işleri çok seviyorum. Yani tam yaza girerken.
Şöyle oldu, biz de bunu ekip olarak aramızda çok konuştuk. Fakat ben şey dedim, üzülmenin yazı kışı yoktur aslında. Yani biz,
Mesela yaz ayrılıkları olur.
evet, yani bir de çok duygusal bir şarkı, çok severek seslendirdim.
Ha?
İçimden geldi, öyle çıkarttım ama tutmadı.
Tutmadı mı?
Yok, <laughs> şarkı tutmadı.
Ay deli ayol, şarkıcı insan kendi şarkısını tutmadı der mi?
Vallahi gel.
Kaç gün, ne kadar oldu? Kaç ay oldu? Kaç gün oldu?
Bir ay oldu, bir ay önce çıkarttık.
Ya bir ay olmaz.
Hatta patron bayağı bir çemkirdi bana.
Ha? Yok, tutmadı olmaz.
Tutmadı ama yani tamam, okey.
Ben tutturacağım şimdi, göreceksin. Müthiş oğlan. Nihat bunu hemen,
Ben niye bu kadar kilolu çıktım?
bu da akıl hastası. Bana normal insan gelmiyor. Bak şimdi Nihat bunu, yani sen ve Nihat bunu hemen bir triko firmasına satın. <laughs> Klibi, tamam mı? <laughs> Mükemmel. O kadar sıcacık. Vallahi soğuk değil ha, sıcacık bir klip. Triko. Ve hem hüzün var, hem hüzün. Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Yani artık programın sonlarına geldiğimiz için ben de kafayı oynatıyorum biraz.
Evet.
Şimdi ben kazak giymek istiyorum abi. Ve bu kış boyunca kazak giyemedim. Ya bu küresel ısınma, başlayacağım bu küresel başlayacağım küresel ısınmaya.
Neden? Ama soğuktu bazen ya. Yok hayır, çok soğuktu.
Bir de burada kabaredeyiz sabahtan akşama kadar. Vallahi bu kabarenin hem kapıcısı, hem garsonu, hem bulaşıkçısı, tuvalet temizliği. Ayrı çalışıyorum ve kesinlikle bu kabareden dışarı çıkamadım. Kabarede sıcak, çok iyi ısıttık. Bütün kış boyunca sıcacık. Böyle birbirimize sarıldık.
Atlet falan giyiyor musun?
Atlet falan giymiyorum. Sen atlet giyiyor musun? İçine uzun don giyiyorum bazen. <laughs> Bak mükemmel bir konuşma gidiyor. Tuman giyiyorum, tumanım var. <laughs>
<laughs>
Tumanım var, tumanımı giyiyorum.
Hayır, belki ondan kazak giyemiyordur.
Sıcacık, sıcacık oluyorum.
Hani belki sıcak atlet falan giyiyorsa.
Ha? Atlet falan giymiyorum atlet.
<laughs>
Alamancı seni. <laughs> Atlet böyle sıcacık. Ha, bir askılı atlet giyerler böyle eskiden.
Evet, yakışır ama sana.
Ciddi söylüyorsun. Sıcacık. Ne kadar çok kazak, bayağı bavul bavul kazak götürmüşsünüz.
Evet. <laughs> Evet.
Bütün kazakları giymişsin. Ama bu Nihat'ta bir hususiyet var. Bu Nihat kadını anlıyor. Mesela bakıyor sana fotoğraf çekerken de öyle. Biz bununla çok uğraştık birbirimize. Yıllarca birbirimize laf ettik. Çok dövüşürüz, çok da iyi arkadaşızdır. Bayılırım ben.
Ama siz de yönetmensiniz değil mi? Ben sizin kliplerinizi de çok beğeniyorum.
Benim kliplerim falan bir şey boş ver. Ben ya çekti onları boş ver.
Deniz Teki'ye falan çekmiştiniz, hatırlıyorum.
Asıl fotoğrafçılıktan bahsediyorum.
Güzeldi ama. Hı.
Bu Nihat'la biz bir türlü böyle huysuz iki ihtiyar gibi kapışırız sürekli. Fakat ben bu adamın kesin kadından anladığını biliyorum. Fakat şöyle anlıyor. Kadın ne istiyorsa onu yapıyor.
Yani o kadın, şarkı söyleyen kadın, kimse o, oyuncu ya da başka bir şey. Onun fotoğrafını ya da klibini Nihat çektiği zaman kadının istediğini veriyor. Ben de ısrarla vermiyorum.
Yok, bizde mesela öyle olmadı.
Israrla vermiyorum. Ben benim gördüğüm gibi ben kendi görüşümü şey yapmak istiyorum.
Yok, bizde öyle olmadı. Ben daha böyle uçuk klipler istedim açıkçası. O daha sade olsun istedi.
Sade. Ama çok güzel olmuş bence.
Evet, kesinlikle.
Şarkı tutuyor yavaş yavaş. Dur bakalım devam. Vince mi astılar seni?
Evet, evet. Ve o kadar soğuktu ki arkadaşlar.
Yahu nasıl Of gökyüzünden bak Nihat işte böyle acayip buluşların adamı yani.
Evet.
Gökyüzünden salıncak inmiş aşağıya. Çok acayip. Çok acayip.
Sevdin mi klibi?
Çok sevdim. Ben Nihat'ın kliplerine bayılıyorum. Çok güzel. Yani hakikaten yani hem işini yapan klip hem güzel fikir, kreatif fikirler var ve hem de tabii ki zaten genelde klip piyasasında hani arka arkaya klipler izlesek YouTube'dan ya da bir müzik televizyondan Nihat hemen zaten hemen hop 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 hemen anlaşılıyor.
Hı. Hı hı. Evet.
Hemen anlaşılıyor. Ama bana sorarsan benim de son zamanlarda çektiğim birkaç klip bilmem falan ben artık şeye önem vermiyorum. Yani güzel görüntü, efendim işte adam güzel görünüyor mu, kadın güzel hiç önemli değil benim için. Ne anlatıyor o hikaye? Hikaye çünkü bence dünyanın trendi de bu, olması gereken de bu. Ne anlatıyoruz? Biz burada ne anlatıyoruz? Çünkü zaten cep telefonundan izliyor insanlar.
Evet.
İşte oradan.
Sen anladın mı burada ne anlatıyoruz?
Hı?
Sen anladın mı burada ne?
Burada evet Kazaklılar isimli bir çete var ve bunlar dünyayı ele geçirmek için bir ormanda toplanıyorlar yavaş yavaş. Kazaklılar beraber Kazaklılar kitabı vardır, filmi de var, evet. Ne oluyor gerçekten?
<laughs>
Herhalde benim söylediğim Kazaklılar var.
Yok, aslında
Kazaklar var ve yumuşacık yumuşacık battaniyelere sarılıyorlar.
bir kadının
Vallahi sana samimi söylüyorum, kazak giyesim geldi klip şey. Yani yemin ediyorum bir triko firmasına satın böyle, oh böyle bir ısındım yani böyle. Ha? <laughs> Bir oğlan var, o düşüne düşüne oğlan ama başka arkadaşlar da var. Beraber takılıyorsunuz.
evet, bir kızın günlüğünü anlatıyor aslında.
Öyle bir şey değil mi? Ha. Kızın?
Günlüğünü.
Ha. Evet. Kesin anladım.
Belli oluyor, değil mi?
Evet. Anlaşılmaz mı?
Hı.
Çok fazla kaza olan bir kızın <laughs> <laughs>
Evet.
Kızın günlüğü.
<laughs>
Harikulade. Peki, şimdi bu güzel gidiyor her şey hayatında.
Maşallah.
Güzel, harikulade. Peki, bir de böyle bir delikanlı açıklamalarım var. Şöyle diyorsun mesela, diyorsun ki bu sektöre adım attığım günden beri hayretle insanların nasıl rahat yalan söyleyebildiklerini izliyorum. Çok mu yalancı herkes?
Evet.
Güzel.
Genellikle evet.
Sonra şöyle diyorsun yine, uyanınca da niye uyandım diye kendime kızarım. Çünkü uykuyu çok seviyorum, bu durum hiç değişmedi.
Hı.
Evet.
Ama o biraz değişti son zamanlarda.
Lan hepiniz atıyor musunuz, ne yapıyorsunuz? 3 yaşında kararımı vermişim şarkıcı olacağım diye. Sizin bütün bu kadınların 3 yaşla ilgili bir problemi var. Ne 3 yaşı ya?
Öyleydi ama.
Altınıza yapıyordunuz, ebelek ebelek diye dolanıyordunuz. Nerede şarkıcı olmaya karar verdin canım? Evet. Şöyle diyorsun, tamamen Avrupa'yı ve dünya çapında müzik yapabilme kapasitesi çok az sanatçıda var. Ben bu yolda gitme kararı aldım, Türkiye'den dünyaya açılacağım.
Öyle bir şey demiş miyim ben?
Demişsin canım, 2016'da Mart ayının 20'sinde Sabah gazetesinde yayınlanmış.
<laughs> Doğrudur.
Ha. Evet.
Yani küçük böyle küçük küçük başarılarım oldu zaten yurt dışında.
Evet, evet, evet.
Devamı gelsin de çok istiyorum. Çünkü şuna inanıyorum.
Ve 2013 yılında ilk single çalışma, dur, bir ona katkıda bulunuyor.
Lafımı bitireyim. Bir şey söylemek istiyorum. Hayır, bu gerçekten ama çok önemli.
Life Goes On dijital ortamda yayınlanmış Avrupa liste.
Ya çok zeki bir şey söyleyecektim ama.
Peki söyle bebeğim.
Ben şuna çok inanıyorum. Özellikle spor ve sanat bir ülkeyi temsil ediyor.
Evet.
Onun için bu konuda çok daha fazla hem dikkatli olmamız gerekiyor. Kimleri destekliyoruz bu konuda? Çünkü yurt dışından gelen işte turistler olsun, yurt dışında bizi izleyen insanlar ilk baz aldıkları şey spor ve sanattır. Onun için kesinlikle bu konuda çok unuttum işte bir şeyler vardı.
Evet. Ama dünyada Türkiye'yi herkes biliyor. Ya bir yıllarca bizim ülkemizi temsil etme gibi bir derdimiz oldu. Yani özellikle TRT dönemi sanatçılar.
Çünkü maalesef gerçekten ama yurt dışında yanlış tanıyorlar bizi.
Yok canım, gayet iyi tanıyorlar. Hiçbir şey olmuyor yani.
Hı?
Öyle oluyor canım. Niye, neyimiz yanlış tanıyor ya? Biz neyse koyuz ya.
Çok şey duruyorsun bunu, çok zeki duruyor bununla. Dur ben bunu takmak istiyorum.
Evet. Yani bu arada bir Eurovision tabii üçüncülüğünüz var değil mi?
Dördüncü ama şey o. Kaç derece bu?
Hı?
Kaç derece bu?
78. Şöyle alt tarafa, yani progresif alt tarafa baktığınız, evet alt tarafa yakına bakman lazım zaten.
Alttan şu an bayağı bir bulanık görüyorum.
Üst taraf az.
Hı.
Yakıştı ama güzel oldu.